Programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Ekranların genç yıldızı Eylül Tumbar magazin hattına çok özel açıklamalarda bulundu. Şimdi hep birlikte bu keyifli röportaja kulak verelim isterseniz. İzliyoruz.
Ruhumu sar beni, çal fikrimi deli et beni.
Biz Kimden Kaçıyorduk Anne dizisiyle büyük bir çıkış yakalayan Eylül Tumbar, şimdilerde başrolünü Yiğit Koçak'la paylaştığı Bir Ömrün Sonbaharı filminin heyecanını yaşıyor.
Her güzel, güzellikten er geç yoksun kalacak.
Güzellikten er geç yoksun kalacak.
Aşk ne sence? Ya da bunların hepsi senin için bir oyun mu? Zor kız elde etme oyunu mu?
Ben çok yoruldum Zeynep. Buraya kadar.
Çocukluk travmaları ve kaybetme korkusuyla mücadele eden genç bir kadının hayatını konu alan filmin galasında muhabirimiz Onur Üçkarışoğlu'nun sorularını yanıtlayan güzel oyuncu samimi açıklamalarda bulundu.
Aslında çok tatlı bir aşk hikayesi oldu. İnsanların özlediği o eski aşkları, temiz duyguları yansıtıyor. Yani izlerken hem hüzünleneceğiz hem mutlu olacağız. Böyle aşklar kaldı mı diyeceğiz belki bazen. O yüzden çok keyifli geçecek.
Filmde aşkı geç keşfeden Zeynep karakterine hayat veren Eylül Tumbar, gerçek hayatta bu duyguyla ilk ne zaman tanışmıştı dersiniz?
Yapamıyorum anne. Ne kendimi ne bir başkasını tam olarak sevemiyorum. Yani bunu bekliyordum ama bu kadar hızlı değil.
Aşk beklemeyi sevmiyor demek.
Sen ne zaman aşkı anladın peki? Kaç yaşındaydın?
Kaç yaşındaydın? Ya çok güzel. Bilmiyorum. Bence aşk benim hayatımda hep vardı ya. Kendim bildim bileli ben aşık olmayı seviyorum o yüzden.
Aşık olmayı sevdiğini belirten genç oyuncu duyguların karşılıklı olması gerektiğini özellikle vurguladı.
Yani ben aşık olmayı da çok sevdiğim için her şeyi yoğun yaşamayı seviyorum. Bir de şöyle bir şey oluyor bence. Aşkın hani çok verici bir yanım var tabii ki ama aşk biraz da şeydir yani ben seni çok seviyorum, sen de beni çok sevdir ya. O yüzden o konuda da beslenmem gerekiyor.
Besliyorlar mı seni özel hayatta?
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Başka türlü yürümez zaten.
Peki Yiğit Koçak'la çalışmak kendisi için nasıl bir deneyim olmuştu?
Koskoca bahçede başka yer mi yok?
Can ben. Oturabilir miyim? Teşekkür ederim.
Yiğit çok uyumlu biri. Yani partner olarak da benim alanıma girmeden kendisiyle çok konforlu bir set geçirdik. O yüzden çok mutluyum onunla çalıştığım için.
Ünlü oyuncunun canlandırdığı karakterle benzer yönleri var mıydı? Boğulma korkusu olduğunu duyduğumuz Tumbar bu soruyu da içtenlikle yanıtladı.
Senin korkularından bir tanesi boğulma korkun varmış sanırım.
Evet, çok eskiden vardı öyle bir korkum. Çocukken.
Karakterin de mi öyle bir şey vardı?
Evet, karakterin Zeynep'in babası denizci ve filmde babasını kaybediyor Zeynep. Denizde kaybettiği için de bir deniz korkusu, işte yağmurlu bir günde kaybettiği için yağmur korkusu, işte babasının ölümünü hatırlatan her şey onu ürpertiyor. Sonra tabii hayatında gerçek aşkı bulunca korkularını yenmeye başlıyor.
Romantik bir insanım.
Zeynep de aslında aşık olduğunda değişen bir karakter. Yani aşık olmadan önceki haliyle sonraki hali arasında çok büyük bir fark var. Beni de aşk değiştirir. Belki o yanımız olabilir.
Ne kadar değiştirdi seni aşk peki şu ana kadar?
Çok değiştirdi ya.
Neler yapmıyorsun artık mesela ya da...
<laughs> Neler yapmıyorum. Bir kere aşkın bence insanın içini yumuşatan bir tarafı var. Daha güzel bakıyorsun etrafa, daha anlamlı bakıyorsun. Yani daha şiirsel oluyor senin için her şey.
Wow.
Benim adıma yani biraz romantik bir insanım, evet.
Meslektaşı Enes Koçak'la mutlu bir birliktelik sürdüren Eylül Tumbar, evlilik fikrine ise henüz sıcak bakmıyormuş.
Evliliğe hazır değil misin?
Yok, tabii ki değilim.
Çok uzaksın.
Tabii ki, evet.
Yani şu anda kariyerin başlangıcı falan.
Aynen öyle.
Karşı taraftan geliyorum hani evlensek de şöyle olur falan diye.
Ay yok. O da benimle aynı fikirde.
Ondan. Çok iyi bir çiftsiniz ya.
Evet.
Vallahi maşallah.
Dur maşallah dedim.
Ünlü çift 14 Şubat Sevgililer Günü'nü nasıl geçirmeyi planlıyordu acaba?
Bilmiyorum, şu an öyle bir planım yok.
Olursa peki bir anda nereye gitmek seni daha çok mutlu eder? Buradan tüyo da verelim hemen. Beyefendi.
Evet. <laughs> 14 Şubat'ta nereye gitmek? Yani birlikte olalım yeter ya. İkimizin de çok yoğun bir temposu var. Birlikte vakit geçirsek yeter.
Sudoku merakı olduğunu bildiğimiz güzel oyuncu boş vakitlerini değerlendirmek için yeni bir uğraş daha bulmuş.
At biniyorum biliyorsun ki. <laughs> En son konuşmuştuk, jokey falan olacaktım. Hala devam ediyor.
Bir de bulmaca çözüyordu.
<laughs> Sudoku'yu bıraktım.
Sudoku bitti mi?
<laughs> Sudoku'yu bıraktım artık o günden sonra artık şey
Bıraktı mı? Gelen yorumlardan sonra mı?
Yok, yorumlarla alakası yok da o gün dedim yani evet. Çünkü kendimi çok kaptırıyorum ben. Mesela bir şeye alışınca hep onu yapmak istiyorum. Şu an at öyle benim için, bakalım.
İlk filmiyle binlerce kişiyi sinema salonlarında buluşturan Dayı Efsanesi'nde heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Yönetmenliğini Uğur Bayraktar'ın üstlendiği Dayı 2'nin galası geçtiğimiz gün Levent'te gerçekleşti. Film ekibi tam kadro geceye katılırken galanın ünlü davetlileri bakalım kimlerdi? Pehlivan rolü için 20 kilo alan Berk Oktay aylar sonra galada kamera karşısına geçti. Zayıflamak için nasıl kolları sıvadı?
Yılın ardından Dayı Efsanesi ikinci filmiyle devam ediyor. İlk filmde yükselişi anlatılan Cevahir isimli kabadayının yeni hikayesini konu edinen Dayı Bir Adamın Hayat Hikayesi 2'nin galası Levent'te gerçekleşti.
Benim adımla girdiğiniz işte eğer bir sorun çıkarırsanız gidin kafanıza sıkın. Anladınız mı dediğimi?
İş yerindeki insanların babama dayı demelerinin sebebini o zamanlar bilmesem de dayının oğlu olmanın gururunu büyüdükçe anladım.
Filmin oyuncu kadrosu galada yerini alırken ünlü konukları da bir bir kamera karşısına geçti. Yeni dizisi Harman Yerinde baş pehlivan Hamza Bozbey rolü için tam 20 kilo alan Berk Oktay aylar sonra ilk kez kamera karşısına geçti. Siyahlar içindeki ünlü oyuncunun zayıfladığı görüldü.
Tabii rolüm için almıştım kiloları ama kısa bir sürede eski halime geri dönmem de gerekiyor. Tabii piyasaya da düzgün bir giriş yapabilmek için. Aktör olarak rolüm ne gerekiyorsa onu yaptım.
Tabii kilo almak kolay değildi.
Hamburgerle baklavayla olacak iş değildi. Zira amaç şişmanlamak değil, pehlivan gibi gözükmekti.
18 kilo falan aldım. Ya bir pehlivan gibi gözükmek gerçekten zor bir şey. Onlar gibi beslenmek çok zor bir şey. Yoksa her gün hamburger ye bir şey ye falan o başka bir şey de günde 3-4 saat güreş antrenmanı ile birlikte kilo alabilmek ciddi zor bir süreçti. Ama güzel geçti. Baş pehlivanlarımızdan da şey aldım. Oluru aldım yani. Olmuşsun dediler.
Şimdilerde ise Hamza Bozbey bedeninden kurtulup eski kaslı Berk Oktay'a dönüşmek için kolları sıvadı Berk Oktay.
Ya çok şükür çok iyi bir spor geçmişim olduğu için hızla toparlamaya başladım ama tabii vermek de zor bir şey. Şimdi günde 2-3 saatim her gün ciddi bir antrenmanla geçiyor yani.
Günde 2-3 saat antrenman yapmasına bakılırsa Berk Oktay'ın eski haline dönmek için acelesi var. Sebebi de eşi Yıldız Çağrı Atiksoy'dan yediği veto.
Çabuk eski haline geri dön dedim.
Kızı Mire Milena ile ilk kez babalığı tadan Berk Oktay kızını kucağına aldıktan kısa süre sonra çekimler için Antalya'ya gitti. Dizideki en büyük zorluk aldığı kilolar değil, kızına hasretiydi.
O en çok zorluk aslında oydu. 2 ay çocuğumdan uzak kaldım. Çok kısa süreler görebildim onu. Arada bir yanıma geldi, arada bir ben geldim İstanbul'a. Ama dünyanın en mutlu duygusu. Yani Allah isteyen herkese nasip etsin gerçekten.
Dizinin bir diğer pehlivanı Burç Kümbetlioğlu 15 kilo almıştı rolü için. Ancak şöyle bir bakılırsa hızla zayıflamıştı.
<laughs> Yani çünkü çok fazla irileşmeye başladık. O halde aktörlüğe devam etmek her rolde çok mümkün değil biliyorsun.
Sevilen oyuncu 15 kilo alınca kendini bile tanıyamadığı zamanlar olmuş.
Ya ben şöyle bir şey söyleyeyim. Kismet'le ilk gördüğümde dedim ki bir arkadan bir görüntü çekmişler. Bu kim acaba, kocaman duruyor falan diye. Sonra öne bir döndü, benmişim. Çok şaşırmıştım o zaman.